Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle kuluçka makinemizden çıkarmış olduğumuz civcivler hakkında bilgi vereceğim. Bildiğiniz gibi iki defa kuluçka makinemize civciv yüklemesi yaptık. Bu yüklemelerden yaklaşık altmış yetmiş adede yakın civciv çıkımı oldu. yirmi tane civcivimizi talihsiz bir şekilde kaybettik arkadaşlar. Aşırı sıcaktan dolayı yirmi tane civcivimiz kaybettik. yirmi tane civcivimizi de sattık arkadaşlar. Yani bizim işimize yaramayacak olanları sattık arkadaşlar. Daha sonra civcivlerimizde bir hastalık oluştu. iki üç tanesini de öyle kaybettik. Ve elimizde kalan civcivlerimiz bunlar. İçinden satacağımız olur mu bilmiyorum. Duruma göre birkaç tanesini satmayı düşünüyorum. Çünkü benim işime yaramayacak civcivler. Cüce koşun ve rahibe fizan civcivlerini satmayı düşünmüyorum. Gördüğünüz gibi şu büyük gözüken civcivlerimiz bir önceki çıkardıklarımız bayağı geliştiler zaten. Diğer küçükler de son çıkardığımız civcivler arkadaşlar. Şu an sağlıkları iyi durumda. Birkaç tane hasta civcivimiz vardı. Orada şu gördüğünüz civcivim hastaydı. Onlara antibiyotik yüklemesi yaptım. Kendine geldi. Ölmek üzereydi neredeyse hatta. Toparladı. Verdiğim ilacı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi suylarına katarak kullandım arkadaşlar. Bayağı da bir faydasını gördüm. Tavsiye ederim arkadaşlar. Onun dışında artık makineye civciv koymuyoruz. Anca bunları büyütürüz büyük ihtimalle. Şunlar gördüğünüz gibi fizan, rahibe fizanlarımız var. Şu rahibe fizanla kel türkan karışımı bir civcivimiz. Bir videomda paylaşmıştım yeni bir ırk diye. Onları paylaşacağım sizlerle tekrardan bugün. Civcivlerimizin son durumu böyle arkadaşlar. Arada çıkarın, kumda eşelensinler, toprak ihtiyaçlarını gidersinler. Bu şekilde civcivlerimiz. Şurada koşun civcivlerimiz var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bu şekilde civcivlerimizin son durumu arkadaşlar. Şu an biraz çıkardım. Güneşte eşelensin diye çıkardım civcivleri. Toprakla güneş ihtiyaçlarını sağlayın civcivlerinizin arkadaşlar. Güneşe ve toprağa çıkarın. Bağışıklıkları güçlensin. Onun dışında civciv yemi verdik. Onun dışında yumurta haşlayıp yumurta verdim. Ondan sonra yeşillik ihtiyacı için marul doğradım. Gelişimine faydası olsun diye. Tavsiye ederim size de arkadaşlar. Yani büyüyene toparlayana kadar civciv yemi vermeye çalışın. Civciv yeminde bildiğiniz gibi gelişimini daha çabuk sağlıyor. Onun dışında sularına pekmez kattım. İlaç, antibiyotik ilaçlarını kattım. Daha sonra şu an biraz toparladıktan sonra sularına aşılarını da yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde civcivlerimiz gayet sağlıklı bir şekilde büyümeye devam ediyor. Hasta olan bir tane civcivimiz var. O da şurada gördüğünüz cüce koşin. Ölmek üzereydi. O da toparladı bayağı. Verdiğim ilacı da gösterdim. Tavsiye ederim size arkadaşlar. Nasıl verildiği hakkında bilgi almak isteyen arkadaşlar yorumda belirtebilir. Civciv gelişimi hakkında bilgi almak isteyen arkadaşlar da yoruma yazabilirler. Civcivlerimiz bu şekilde gelişimi devam ediyor arkadaşlar. Büyüdükçe, geliştikçe paylaşım sağlayacağım zaten sizlerle. Biraz eşelendikten sonra yerlerini alacağım. Bir de yerlerinde de göstereceğim size arkadaşlar. Diğer üç civcivimizin son durumunu da paylaşacağım. Hatırlarsanız şu civcive benzer üç tane civcivimiz vardı. Kel, fizan. Yine bu burada da var arkadaşlar. İki tane burada da var yine kel fizan. Yani kel türkanla fizan tavuklarımızın çiftleşme sonucu ortaya çıktı. Saçı var, dikkat ediyorsanız gözüküyor. Bu şekilde arkadaşlar. üç tane aşağıda vardı. Onları da paylaşacağım sizlerle son durumunu. Civcivlerimizden kaç tane kaldı tam bilmiyorum ama cüce koşinleri ve fizanları büyütmeye çalışacağım. Diğerlerini büyük ihtimal satacağım. Yani dediğim gibi yetmiş adet civcivden bir yirmi beş adet sattığımız oldu. Yani onun dışında yirmi adet ölen oldu. yetmiş adet civcivden yaklaşık bize bir yirmi beş tane falan bir civciv kaldı.
Birkaç hediye ettiğimiz civcivler oldu. Bu şekilde şu an civcivlerimizin son durumu bu şekilde arkadaşlar. Sağlıkla büyümeye devam ediyorlar. Yerlerini alınca videoda paylaşacağım sizlerle. Gördüğünüz gibi bu şekilde büyümeye devam ediyorlar arkadaşlar. Birazdan yerlerini alayım. Bir orada da video çekeyim arkadaşlar. Diğer yeni ırk elde ettiğimiz civcivleri de sizlerle paylaşacağım. Şimdi yerlerini aldıktan sonra tekrar sizlerle video paylaşımı yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi büyük civcivlerimizi yerine aldık. Gördüğünüz gibi büyük civcivlerimiz burada. Büyük civcivlerimiz burada arkadaşlar. Küçük civcivlerimizi de göstereceğim. Sonra diğer civcivlerimizi göstereceğim arkadaşlar. Bu şekil. Bu da rahibe fizanlarımız ve koşinlerimiz var arkadaşlar. Şimdi küçük civcivlerimizi de gösterelim arkadaşlar. Sonra diğer kendi ürettiğimiz ırkı da göstereceğim sizlere. Burada küçük civcivlerimiz de burada arkadaşlar. Bunların içinde yine kel, türkan ve cüce koşinlerimiz var. Bu şekilde civcivlerimizin son durumunu sizlerle paylaşacağım. Diğer civcivlerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi diğer kendi ürettiğimiz ırkı da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yeni ırkımızın son durumu gördüğünüz gibi büyüdüler. Saçları belirginleşti. Daha da büyümeye devam ediyorlar. Şu an bu durumda arkadaşlar yeni ırkımız. Merak edenler için paylaşmak istedim. Gelişimleri gayet güzel devam ediyor. Saçları çıkmaya başladı daha da bu şekilde devam ediyorlar arkadaşlar.
Gelişim olmuş mu? Ne düşünüyorsunuz? Yorumda belirtelim arkadaşlar. Son durumları nasıl? Ne düşünüyorsunuz? Yorumda belirtelim. Civcivlerimizin gelişimi devam etmekte. Yine paylaşım yapacağım son durumlarını, büyüme, büyüme durumlarını sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Daha önceki videomuzda vardı bu üç civcivimizin son durumu. Onu izleyip daha sonra bu videomuzu izleyip yorum yapa yorum yapabilirseniz sevinirim. Gelişme olmuş mu? Civcivler nasıl? Gelişimleri nasıl? Son durumlarını bizlerle bizlere yoruma, yorumda belirtirseniz seviniriz arkadaşlar. Civcivlerimizi yine paylaşacağım. Hala hangisi horoz hangisi tavuk çok anlayamadım. Ama üçü de horoz gibi duruyor. Büyük ihtimal horoz. Sizce üçü de horoz mu arkadaşlar? Yorumda belirtelim arkadaşlar. Bir adet de böyle bir civcivimiz var. Cüce koşinle Sebahattin ırkı dediğimiz ırkı kır, kırmıştık. Böyle bir civciv oldu. Bu da horoz büyük ihtimal. Üç tane de böyle civcivimiz var. Diğer civcivlerimizi de paylaştık sizlerle arkadaşlar. Civcivlerimizin son durumunu paylaşmaya devam edeceğiz. Abone olmayı, takipte kalmayı unutmayalım. Videolarımıza beğen atıp yorum atmayı da unutmayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere.